Hi bebiş. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Bu bu oyunun amacı bir tane babaannemiz var gördüğünüz gibi şurada sopalı. Ayıcığı da var. Onun evinden kaçmaya çalışıyoruz. Bizi öldürüp duruyor. O yüzden biz de onun evinden kaçmaya çalışıyoruz. <laughs> Şimdi birinci gün. Bismillah. <laughs> Evet. Kapıyı kapatan babaannesi yok kenti. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapıyı açtım yani. Şimdi şimdi gelir, gelebilir. Öl, ölebiliriz ama eğilemiyor. Bir tane ikinci oyununda şey örümcek oluyor nasılsa. Biz bile olamıyoruz. Onun kemiği yok herhalde ondan. Gelmedi bu. Ne zaman geleceksin ablacığım? Ay babaanneciğim. Gelmiyor. Geldi geldi. <laughs> E, eğilemiyor bu. Gelir, gelirsin buraya. Ha. Gelemiyor aslında. Buraya atlayayım mı? Hatırlıyorum bismillah. Babaanne bizi rahat bırak. Babaanne. Ba babaanne. Öyle artık. Babaanne. Babaanne bizim peşimizi bırak. Bunu nasıl kısmıyoruz? Onu anlamadım. Şimdi burada karga vardı. Bunu anladığıma göre. Babaanne. Gelmiyorsun değil mi canım babaanne? Güzel annesi de be. Bunu.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink.
Aa, babaanne! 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 Nasıl görüyor? Geliyor mu?
Meow, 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 meow.
Gel gel gel. Ya babaanne. Babaanne onu rahat beni bırak. Babaannemizi köle yaptık geldi başımıza. Buraya. Hepimiz aynıyız. <laughs> Bir şey. Babaannem Tung Tung Sahur'a benziyor. Tung Tung Sahur babaanne hadi git. Gerçekten babaannemiz kafayı yemiş. Böyle sesler falan geliyor.
Meow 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 meow.
Ya babaanne, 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 ya bab. Kaç, kaç, kaç. <laughs> Oh no. Ya gitsene artık babaanne. <laughs> Babaanne. Kurt. Yo. Yo deme. Mum. Allah'ım. Mam içerisinde yanlışlıkla düşer. Aa, babaanne. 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 Tamam gitti. Ya geç babaanne. Hadi geç. Ay, seslere bak. Babaannemizin gülüşü artık normal değil gibi. Ne, ne düştü? Gerçekten. Garaj, garaj, garaj. Arabayı bir babaannemiz. Bismillah. Babaanne gider misin? Hadi git. Kız babaanne. Ya. Yatak yerinden mi? Ya elbisesinden geçemiyor muyduk? Bakalım nasıl ölüyoruz, nasıl Allah ı, cennete ulaşıyoruz onu görelim. <laughs> Bismillah. Babaannemiz bize uğurluyor.
Kapıyı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bugün de yani sesim kısıldı oynamaktan. Hadi görüşürüz.